İstanbul Beşiktaş Yıldız Parkı'nda bir seyir ve piknik alanı. Bol ağaçlı, gölgelik bir alan. Burası Sultan Abdülhamit Han döneminden beri kullanılan padişahların hem istirahat hem avcılık yaptıkları bir bölge. Tarihi bir alan. Şimdilerde ise mükemmel bir manzarası olan tavsiyelik bir yer. Karşıda Üsküdar, hatta Kız Kulesi manzaralı ve bütünüyle bir boğaz manzarası. Tavsiye ediyoruz.